Dünkü toplantı ılımlı geçti biraz, i'tiyadi mu'tedil geçti çok. Bunun içinde ne kadar bir gün ılımlı geçirse ama gene de ben şahsen bu kongrenin neticelerinden ve gerçekleşmeğinden ben umutlu değilim. Çünkü hiçbir şekilde e, siyasi cihetler birbiriyle gevil biriyle anlaşma içinde değiller. E, bir siyasi pazarlık içindedirler. Onun e, neticesinde hareketlerine devam ettirirler. E, bir de e, Şia, e, ulusal koalisyon yani tahaluful vatani maalesef muhavele edir devamlı Türkmenleri de özler bölünükler Şia Sünniye bizler de istirler bölsünler. E, ricamız bu gibi meselelere katılmasınlar. Türkmenin içinde mezhep farkı yoktur. Biz bir Irak Türkmen Cephesi olarak Türkmen milletinin hakkını talep etmekteyiz. Bir Beşirli ne olursa olsun, bir Tlaferli ne olursa olsun, Karatepeli ne olursa olsun biz bu şekilde hareket ederiz. Onun için dün de bunu Tahaluf Vataniye dedik. Muhavele etmeyin Türkmenleri de özümüz kimin, Araplar kimin, Şia, Arap, Sünni Arap. Bizde bu yoktur. Bizde bunu gerçekleştirmesinler. Bunu da konuştuk.
Açıklamasının devamında Salihi ayrıca parlamento oturumuna değindi. Parlamentoda ele alınan yasa tasarıları arasında diller yasasının bulunduğunu belirten Salihi, bu yasada Türkmenlerin bulundukları bölgelerde resmi dil olmasını sağlayacaklarını ifade etti. Salihi ayrıca Irak Milli Marşı'nda da Türkmence'nin bulunmasını tespit edeceklerini sözlerine ekledi.
Bir de lügat meselesi bugün mecliste tartışıldı. Kanun-u lügat e, tartışılmadı ama onun kanunu bir gün önce çıksın. Bu kanun çıktığında e, Türkmence dili de bütün bölgelerde resmi bir dil olduğu ikrar olur ve bu kanun hazırlanır indi. Onun için de bugünkü e, Diller Bayramı gününde e, onları da biz destekleriz e, oradaki olan. Bir başka bir önerimiz oldu. Kültürel e, komisyonuna, o da bir beyt Türkmence e, ulusal marşın içine, yani Neşid-i Vatani'nin içine bir beyt Türkmence eklenir.